Kızım gel. Otur. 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 Evet. Yat. Yat. Bekle. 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 Tut. Getir onu bana. Getir. Getir. Dikemiyor ya.
Normalde getirirdi o.
Dikemiyor, dikemiyor.
Dikse kavrasa alacak ama.
<laughs> Deli oldu bu.
Hadi.
Getir. Getir kızım.
Hah dikti.
Getir. Getir. Ver.
<laughs> Vermez.
Ver. Ver.
Alıyor vermiyor.
Ver.
<laughs> Vay, hayır.
Hayır.
Kaçırıyor bir de. Verme uyuyor. Biz bir de şeyi öğretemedik. Verdirmeyi öğretemedik.